Günaydın kızlar.
Ah, ay günaydın Kalasçığım.
Günaydın Laz kızı.
Ay sen bile geldin. Gün aydınlattın. Benim çakır gözlüm gelmedi.
Amma yaptın ha Yeşim. Senin o sığır gözlün var ya, sensiz yapamaz. Sabah gelmediyse akşama burada. Üzülme.
Gelir değil mi? Vallahi gelir. Bence de gelir.
Hadi Laz kızı gidiyoruz.
Ay Yalın nereye gidiyoruz ya, bir dur.
Duramam Yeşim'cim. Görüşürüz abicim. Çınar'a selam söyle.
Ama Defne bana bir şey söyleyecekti.
Sonra söyler. Bizim hemen gitmemiz lazım.
Ay. Ay. Ben sizin aşkınızı yerim ya. Çok tatlısınız. Gidin gidin. Aşkınızın tadını çıkarın siz.
Ya Yalın, öf nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Ya en azından bir ipucu ver ha.
Sürpriz dedim ya Laz kızı. İpucu olmaz. Ama şu kadarını bil, seni kaçırıyorum.
Aa, ama böyle olmaz ki ya. Ben bu ayki kaçırılma kotamı doldurdum. Hem nedir canım bu kaçırma olayları? Medeniyet gelmiş kapımızı çalmış ama size anlaşılan hiçbir şekilde uğramamış. Ay, aa, ay. Odun.
Hem de salak bir özür.
Ya Yalın sen de iyi alıştın ha. Her fırsatta da dağ evine kaçılmaz ki be adam.
Niye Defne? Böyle bir kural mı var?
Yani tabii yok ama yaptığımızda bir iş var. Benim bela abilerim var. Sende de maşallah bir cesaret bir cesaret ha.
Defne.
Hı.
Daha evine geldik bile. Susacak mı güzelim?
Ha evet. En iyisi ben susayım ve ineyim değil mi?
Zahmet olacak ama.
Yalın?
Efendim güzelim.
Burada dikilmeye mi geldin?
Hayır. Sana sürpriz yapmaya geldim.
Hı.
Yemek hazırlamamışız. O zaman sürpriz romantik bir yemek değil. Hı?
Hayır Laz kızı. Romantik bir yemek değil.
Peki. Doğum günüm olmadığına göre içeride tüm sevdiklerim de yoktur değil mi?
Yok.
Denemeye devam edeyim mi yoksa sürprizi açıklayacağım mı?
Bekle burada.
Ah, evet. Eldeki malzememize bir bakalım. Şimdi adam kalasın önde gideni. Bu da demek oluyor ki romantik bir sürpriz olması çok zor bir ihtimal. Gerçi adam aşık olunca <laughs> epey bir evrim de geçirdi. O zaman romantik bir şey de çıkabilir. Ay! Ne acaba?
Bari iyi saklasaydın.
Ay teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ay biz tanışmadık değil mi? Ben Yeşim, Yeşim Aras.
Yalın.
Sürprizimi beğendin mi? Ben de senin bana yaptığın sürprizi beğenmedim. Laz kızı. Bana annemin peşine düşmediğini söyle. Hadi. Düşmedim de. Çünkü eğer annemin peşine düştüysen, eğer annem benim karşıma çıkarsa, beni kaybedersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.